İçtiğiniz su antioksidan alkali iyonize bir su olursa beden fizyolojinizde neler değişir? Evet, iyi bir şeker regülasyonuna sahip olabilirsiniz. Sizler bağırsak temizliğini iyonize sularla başarabilirsiniz. Özellikle kanserden korunmak amacıyla bu suyu tercih edebilirsiniz. İnsanların yaşlanma sürecini belirleyen en önemli faktör yediklerimizin oluşturduğu atıklar, özellikle asidik atıkların yaptığı hasarlardır. İşte alkali iyonize sular bu atık yönetimini başarılı bir şekilde yönetmemizi sağladığı için bizim için bir anti-aging, yani yaşlanmak karşıtı bir suya dönüşmektedir. Böyle bir suyun beden fizyolojisinde özellikle şu Covid döneminde vücut direncinizi hem artırırken, bağırsaklarınızı temizlerken kansere karşı sizi de koruma kalkanına alabilecek yegane bir yardımcıdır. Evet, 2004 yılında düzenlenen Dünya Su Kongresi'nde bir bildirge yayınlanıyor ve burada demineralize yani reverse osmosis yöntemleriyle elde edilen suların kolajen doku hastalıkları, obezite, diyabet ve kanserden sorumlu tutulduğunu bilmiyordunuz. İşte tam aksine antioksidan iyonize sular bu hastalıklara karşı bir koruma kalkanı. Sizlere hastalıklara neden olan demineralize reverse osmosis sulardan bizlerin sağlığına katkısı olan koruma kalkanı görevi gören iyonize sulara geçiş yapmayı öneririm. Sağlıklı günler diliyorum.